Allaha sığınma sureleri. Bir sure büsbütün başından sonuna sığınmadır. Gör ki sığınma Kur'an'da ne kadar önemli. Kur'an'ın iki suresi baştan sona sığınmayla dolu. Estaizu billah. Kul a'udhu bi rabbil felak. De ki felakın, yani gün ağarınca, gün aydınlanmaya yüz tuttuğunda bunu yapan felakın Rabbine sığınıyorum. Kim bu günü doğuruyor, etrafı aydınlatıyorsa ben bunu yapan Rabbe sığınıyorum. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak. Yarattığı her şeyin şerrinden ona sığınıyorum. Gün aydınlanıyor. Birazdan gündüz olacak, hayat açılacak. Yollar, sokaklar, insanlar dolacak. Bir dünya olay olacak akşama kadar. Siz günün doğumunda başlangıç seçilmiş ki işe başlarken sığınma. Ben günün doğumunda bu günü doğuran Rabbe sığınıyorum. Bugün içerisinde olacak olup bitecek her türlü şeyin şerrinden ona sığınıyorum. Min şerri ma halak. Sonra ve min şerri gâsikin izâ vakab. Bu da günün batımı, karanlığın bastırması, karartması her taraf. İyice korkunç. Çünkü dünyada iki türlü ortam var. Ya gece var ya gündüz var. Gündüze girdiğimizde aydınlığın başıyla gün içerisindeki her türlü gelişmede şerden Allah'a sığınarak, geceye vardığımızda da karanlık, o daha ürkütücü ve karanlıkta olup bitecek şeyler. وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ اِذَا وَقَبَ. Sonra وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ. Ve bir de düğüm düğüm üstüne atıp bu düğümleri tükürükleyerek, üfleyerek, kötülük planlayıp, kötülük tasarlayıp ve özellikle bilmediğimiz metafizik bir boyutta şeytanlarla ilişki içerisinde sihir dediğimiz ve benzeri süreçlerde insanlara arkalarından kötülük yapanlar. Dikkat ederseniz hep en çaresiz kaldığımız açılardan Cenab-ı Hak bizi kendisine sığınmayı öğretmiş. Bu kez hiç bilmediğimiz bir taraf. وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ. Sure nasıl bitiyor? وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدَ. Ve haset edenin şerrinden haset ettiğinde yine Allah'a sığınıyor. Kul, yine de ki diyor Cenab-ı Hak. E'ûzu, sığınıyorum. Bi Rabbin nâsi. İnsanların Rabbine sığınıyorum. Yani sanki insanlardan insanların Rabbine sığınıyoruz. Ya Rabbi, bunlar senin kulların. Bana kötülük edemesinler, ben sana sığınıyorum. Kul a'udhu bi rabbin nasi, melikin nasi. İnsanların maliki, sahibi, Rabbi, hem yedirip içirip doyuran hem sahibi olan bi rabbin nasi, melikin nasi, ilahin nasi. Ve o insanların ilahı aynı zamanda. Yani insanların Rabbi de o, sahibi de o, ilahı da o. Ve biz ona insanlardan ötürü sığınıyoruz. Ey insanların Rabbi, insanların ilahi, insanların meliki, sana sığınıyorum. Min şerril vesvasil hannas. Neyden sığınıyoruz? Hannas'ın vesvasının şerrinden. Vesvese verip duruyor, iç sesimizi kullanarak konuşuyor.
Hannas görüntüsü yok, görüntü vermiyor, gizli, saklanıyor arkada. Cenab-ı Hak bir ayette, şimdi modern çağda bunlar kara delikler olarak anlaşılıyor. فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ. O gizli olan şeylere yemin ederim ki diyor Allah Azze ve Celle. El cevari, gezip hızla gezip dolaşan el cevari, el kunnas, temizleyip duran, temizleyip duruyor. Işık bile kaçamıyor etkisinden. Zaten ışık kaçamadığı için biz onu hiç göremiyoruz. Çünkü ışık yansıtmıyor. O yüzden onlar hunnes. Bu da öyle hannas. Göremiyoruz onu. Onun vesvesesinin şerrinden. Kişi içinde olup biten konuşmaların şerrinden Allah'a sığınır mı? Sığınır çünkü içi onun kontrol ettiği bir yer değil ki. Çık buradan böyle itip öyle elimizde oranın nerede olduğunu bile bilmiyoruz. Tabii ki yaratanımıza sığınacağız. Min şerril vesvasil hannas ellezî yuvesvisu fî sudurin nas. Ki o insanların göğüslerinde bu vesveseyi oluşturur. O gizli sinsi şeytan. Minel cinneti, hem cinlerden ve nas, hem de insanlardan.